Osmanlı Devleti kurulduğu günden yıkıldığı ana kadar yüz doksan iki savaş yapmış. Bunların yirmi altısı yenilgiyle sonuçlanmış, on bir savaşta netice alamamış, yüz elli beş savaşta ise zafer kazanan taraf olmuştur. Osmanlı Devleti'nin kazandığı zaferlerden öyle bir tanesi var ki tek bir Osmanlı askerinin burnu dahi kanamadan, bir tek kurşun bile atılmadan tüm Avusturya ordusu bozguna uğratılmıştır. İşte Osmanlı Devleti'nin savaşmadan kazandığı Şebeş Savaşı. Yıl bin yedi yüz seksen sekiz. Osmanlı ordusu Avrupa toprakları üzerinde ilerlemekteydi. Bunu duyan Avusturya İmparatorluğu ise İtalyanlardan, Slavlardan, Avusturyalılardan ve birçok farklı azınlıktan oluşan yüz bin kişilik karma bir ordu oluşturmuş ve Şebeş bölgesine yerleşmişti. Şebeş bölgesi geçilmesi zor, dar geçitlerden oluşan ve önünde adeta bir engel gibi Timiş Nehri bulunan, yani savunma için ideal bir bölgeydi. Avusturya Kralı ikinci Joseph'in aklında Osmanlı ordusu tam nehri geçerken yanında getirdiği beş yüz ateşli topla Osmanlı askerini gafil avlayıp düşmanını bozguna uğratmak vardı. Ayrıca sayıca üstün olan taraf da Avusturya ordusuydu ve tüm bu bilgiler ışığında avantajlı taraf olan İmparator ikinci Joseph kendinden emin bir şekilde savaşı beklemekteydi. Geçen birkaç günün ardından Osmanlı ordusu henüz bölgeye gelmemişti. Bunun üzerine İmparator ikinci Joseph nehrin karşı kıyısına keşif yapması için atlı birliklerini gönderdi. Keşif sırasında herhangi bir Osmanlı birliğine rastlamayan bu Avusturyalı süvariler oradan geçmekte olan bir kervan buldular. Kervanda ise satılmak üzere pek çok alkollü içecek bulunuyordu. Süvari birlikleri bu alkollü içecekleri alarak oldukları yere kamp kurup içmeye başladılar. Hava kararmak üzereyken Kral ikinci Joseph geri dönmeyen süvarilerini aramak içinse bir grup piyade asker gönderdi. Avusturyalı piyadeler süvarileri bulduğunda süvariler alkol eşliğinde eğlenmekteydi ve piyadeler de bu partiye katılmak istedi. Ancak süvariler alkollerini diğer askerlerle paylaşmak istemedi. Bunun üzerine aralarında kavga çıktı ve süvarilerden biri alkolün de etkisiyle silahını ateşledi. Bu sıkılan ilk kurşun Avusturya ordusunun sonu olacaktı. Avusturyalı piyadeler ve süvariler arasında çıkan kavgada silahlar da çekilince kavga birden çatışmaya dönüştü. Avusturyalılar kendi kendilerini öldürmeye başlamışlardı. Piyadelerden birkaçı süvarileri korkutup kaçırmak için "Türkler, Türkler" diye bağırmaya başlayınca ortalığa tam bir kaos hakim oldu. Türklerin geldiğini sanan süvariler atlarını atlayıp ordugaha doğru önlerine geleni ezerek kaçmaya başladılar. Avusturyalılar arasında bulunan Alman subaylarının Almanca dur anlamına gelen Haft, Haft diye arka arkaya bağırmalarını Almanca bilmeyen askerler Türklerin savaş naraları olan Allah Allah kelimesine benzetince olay iyice içinden çıkılmaz bir hal aldı. Bunun üzerine piyadeler de gerçekten Türkler tarafından baskın yediklerini sanarak gece karanlıkta hareket eden ne varsa ateş edip vurmaya başladı. Ordu tam bir kaos içindeydi. Fakat kaos bununla bitmeyecekti. Bağırışlar eşliğinde ordugaha doğru koşan süvari ve piyadelerini Osmanlı askeri sanan Kral ikinci Joseph de gece baskını yediklerini düşünmüş ve yanında getirdiği beş yüz topa ateş emri vererek geri çekilmeye başlamıştı. Tabii on binlerce kişilik ordunun can korkusuyla birden geri çekilmesi de izdihama yol açmış ve bu izdihamda pek çok Avusturya askeri yaralanmış veya hayatını kaybetmişti. Hatta öyle ki İmparator ikinci Joseph bile kaçarken atından düşüp yaralanmıştı. Olay yerine savaşmak için ancak iki gün sonra gelen Osmanlı ordusu Şebeş bölgesinde savaşacak bir ordu yerine Avusturyalılara ait on binden fazla cansız beden ve yaralı buldu. Böylelikle bu bölge Osmanlı Devleti tarafından tek kurşun atılmadan ele geçirilmiş oldu. yirmi bir Eylül bin yedi yüz seksen sekizde kazanılan bu garip zaferden sonra Padişah birinci Abdülhamit'e Gazi unvanı verildi.